Hayat tehlikelerle dolu ve insanın başına ne geleceği hiç belli olmuyor. Biz de boş durur muyuz? Olur da sevenlerimizin başına olası bir şey gelirse ALLAH KORUSUN en azından birkaç tüyo biliyor olsunlar istedik ve bu videoyu hazırladık. En büyük tedbir dikkatli olmak. Ama siz yine de bu söyleyeceklerimize biraz kulak verin. Hazır mıyız? Değiliz. Başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayınız demeyi unutmayalım. Şimdi hazırız. Hadi başlayalım. Örümcek ısırığı. Şimdi ısırıldığı zaman örümcek adama dönüşeceğini zanneden insanlar olacaktır. Baştan söyleyelim, öyle bir şey yok. Doğa uzmanları her zaman etrafta örümceklerin olmasının bir sorun teşkil etmediğini söyler. En azından evinizde örümcek olmasının korkunç yanlarından ziyade güzel yanları da var. Sonuçta sinekleri kontrol altında tutup gerekirse ağlarında öldürüyorlar. Tabii bu kadar ikna edici konuştuğumuza bakmayın. Örümcekler bizi de korkutuyor. Hatta etrafta insanlar için ölümcül örümceklerin olduğunu da varsayıyoruz. Elbette örümcekler şurada insan olsa da ısırsak diye hayatlarını yaşamıyor. Fakat olası tehlike durumunda ısırılırsanız yapacağınız şeyler mevcut. Acı ve benzeri belirtileri yaşamadığınız sürece ısırıldığınızı fark etmeyebilirsiniz. Bu semptomlar ısırıldıktan 15 dakika sonra meydana geliyor. Yani bu zamanı ısırığa çözüm aramak için geçirebilirsiniz. Uzmanlar yarayı yıkamanızın ve buz koymanızın sağlıklı olacağını söylüyor. Buz acıyı hafifleterek zehrin yayılmasını engelleyecektir. Ardından olabildiğinizce hızlı bir şekilde hastaneye gitmeniz gerekiyor. Araba kazaları. Biliyorsunuz sadece ülkemizde değil, dünya genelinde tüm kazaların en başını trafikte ve karayollarında meydana gelen kazalar çekiyor. Siz dünyanın en iyi araç sürücüsü de olsanız dış etkenler yüzünden bir trafik kazası başınıza gelebilir. Kırmızıda düzgünce durduğunuzda arkadan birisi çarpabilir, yandan çarpabilir, önden çarpabilir, her yerden çarpabilir. Peki nasıl önlem alacağınızı söyleyelim mi? Alamazsınız. Gerçekten şanslı olmanız gerekiyor. Fakat kaza sonrası için önlem alabilirsiniz. Emniyet kemeri takmanız gerektiğinden bahsetmiyoruz bile. Bunu zaten yapmak zorundasınız. Fakat olası bir kaza durumundan sonra camlarınız açılmaz, merkezi kilit sistemi takılır veya emniyet kemeriniz sıkışır. Bunlar mümkün şeyler. Hatta kaza sonrasında hayatta kaldıktan sonra bu sorunlar yüzünden hayatını kaybeden insanlar bile mevcut. Örneğin aracın merkezi kilit sisteminden dolayı kapısını açamadığı için araçtan inemeyen bir adam yanarak hayatını kaybetmişti. Bu gibi durumlardan ötürü aracınızda ulaşabileceğiniz konumlarda emniyet kemerini kesmek için kesici bir alet veya camı kırabilmeniz için başka bir alet bulundurmanız sizin için olumlu sonuçlar doğuracaktır.
Uçaktan düşmek. Uçaktan atlayarak ekstrem sporlarla uğraşan insanlar her gün yükseklerden atlayarak yere ulaşıyorlar. Fakat böyle durumlarda sırtlarında paraşüt oluyor. Peki ya sırtınızda paraşüt olmasaydı? 20.000 feet yükseklikten yere düşmesine rağmen hayatta kalan insanlar mevcut. Önemli olan düşüş esnasında uygun pozisyonu almanız. Yüzünüzü karaya dönerek bacaklarınızı arkaya doğru kırın ve kollarınızı açın. Böylelikle rüzgarı keserek hızınızı yavaşlatmış ve havada dengede durmayı sağlayacaksınız. Ardından düşeceğiniz yeri seçmeniz gerekiyor. Aklınıza deniz sakın gelmesin. Çünkü o yükseklikten düşerken deniz size beton etkisi yaratacaktır. Kar, toprak ve ormanlık alanlar sizi düştükten sonra hayatta tutma ihtimali olan yerlerdir. Tabii biraz da şans gerekiyor. Asansörün düşüşü. Düşen bir asansörde olduğunuzu düşünün. Nasıl hayatta kalabilirsiniz? Çoğu insan tam düşmeden önce zıplamanız gerektiğini söylerse onlara yav he he cevabını gönül rahatlığıyla verebilirsiniz. Çünkü öylesine hızlı bir şekilde yere düşerken zıplamanız durumunda kafanızı asansörün tavan kısmına çarparak asansör düşmeden ölmeyi başarabilirsiniz. Böyle bir senaryoda hayatta kalmanız için yapabileceğiniz tek bir şey var. O da sırt üstü asansöre uzanmak. Yıllar önce Empire State binasında bir kadın 75. katta halatı kopan bir asansörde bu şekilde hayatta kalmayı başardı. Yani imkansız değil fakat kesin bir çözüm de değil. Köpek saldırısı. Etrafınızda köpekler varsa saldırı ihtimali de elbette olacaktır. Düşünün, dışarıdasınız ve size karşı hırlayan ve saldırmayı bekleyen bir köpek size bakıyor. Kafadan söylemek gerekirse arkanızı dönüp kaçmayacaksınız. Çünkü hayvanın içgüdüleri devreye giriyor ve sizi bir av zannederek saldırmaya odaklanıyor. İkinci olarak kesinlikle köpekle göz teması kurmayın ve gülümsemeyin. Çünkü bu onlara el hareketi çekmekle aynı şey. Hayvan arkanızı dönmeden yavaş yavaş geriye doğru çekilip sonra kaçabilirsiniz. Evet, videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Bugün de Allah'a şükür hayatları kurtardık. Sizleri seviyoruz. Bizimle kalın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Öptük. Bye.